Cumhuriyet'in 100. Yılından dolayı zaten çok heyecanlı ve mutluyken bugün dedemin, kısa bir süre önce kaybettiğimiz dedemin 2002 yılında bana ve kardeşime yazdığı bir mektubu aldım.
Ölen Dedelerinden Torunlarına 100. Yıl Mektubu. Karaman'ın sevilen sayılan simalarından merhum Durmuş Ali Dinçer'in Cumhuriyet'in 100. Yılı için 21 yıl önce yazdığı mektuplar torunları Zeynep Türkü ve Toprak Kağnıcı'ya ulaştı.
Çok duygulandım, çok sevindim. Aynı zamanda onunla konuşuyormuş gibi hissetmek tekrar beni çok mutlu etti.
Cumhuriyet'in 100. yılına torunlarına mektup yazan merhum Durmuş Ali Dinçer, ailesi ve sevenlerini duygulandırdı.
Bizim Cumhuriyet'in çocukları olmamız, o değerlerle büyümemiz için çok emek vermişti kendisi.
Torunu Zeynep Türkü Kağnıcı, "Dedem Cumhuriyet aşığı birisiydi, şu anda onu kucaklamayı çok isterdim" dedi.
Onu ne kadar özlediğimi fark ettim okuyunca. Çok mutlu oldum. Çok kendimi şanslı hissediyorum bu konuda. Kendisine yani buradan tekrar sarılmak isterdim. <laughs>